Mahmut Bey?
Beste Hanım, rahatsız etmedim inşallah.
Yok rica ederim, buyurun.
Aklım sizde kaldı. Yani ne yaptınız merak ettim.
Ben de sizi arayacaktım aslında. Teşekkür ederim.
Sahi mi? Arasaydınız keşke. Hayırdır inşallah yani. 7/24 istediğiniz zaman arayabilirsiniz beni, söylemiştim.
Yok yani aslında ihtiyaçtan değil de eğer yanlış anlamazsanız ben size bir teşekkür yemeği ısmarlamak istiyorum.
Yok canım, nesini yanlış anlayayım, estağfurullah. Yanlış anlaşılacak bir durum yok. Ama hem teşekkürlük bir şey yok, hem ben alışkın değilim. Ben sizi yemeğe götüreyim.
Yok, onu kabul etmem. Ben ısmarlayacağım yemeği. İtiraz istemiyorum. Olur mu?
Hay Allah. İyi, ne yapalım? Mahanın eli tutulmazmış.
Tamam, ben size haber vereceğim o zaman. Görüşmek üzere.
Tamamdır. Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
Afilli yermiş vallahi.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın kardeşim. New York, Paris.
Ne oldu?
Ya bu isimleri böyle süsleyince beni kaybediyorlar ya.
<laughs> Tamam, o zaman şöyle yapalım. Nasıl bir şey seversiniz?
Ya şu sizi bizi de bıraksak mı? Artık ona ayak uyduramıyorum ben.
Tamam. Ne seversin? Bak buranın menüsü çok zengin. Köfte, tavuk, et, her şey var.
Vallahi her şeyi yerim. Bugün bir et yiyesim var. Aynen öyle bir havamdayım galiba. Ama kremasız falan bir şey mesela.
Ha. Ben aslında böyle bademli, soslu çok güzel bir steak var, onu söyleyecektim ama...
Tamam o zaman. Şöyle yapalım. Yeni tatlar deneyelim. Madem ben senin bugün misafirinim, kendimi sana teslim ediyorum. Ne dersen o.
Ama ya beğenmezsen?
Kısmet. <laughs> Beğenirim ya, niye beğenmeyeyim?
Tamam. Pardon.
Karar verdiniz mi efendim?
Evet. Biz bir New York steak alalım. Bir de avokado salata alalım.
Tabii efendim.
Vallahi dinlemesi bile keyifliydi ya.
<laughs>
Nasılsın?
İyiyim. Daha iyi olacağım umarım.
O zaman sana bir iyi bir kötü haberim var.
Kötüden başla o zaman.
Canın yanacak. Ama sonra vakit geçecek. Daha iyi hissetmeye başlayacaksın kendini. Allah'ın sevgili kuluymuşum. İyi ki kurtuldum diyeceksin. Güven bana.
Beğenmedin mi?
Yo, beğendim.
Bak dürüst olabilirsin.
Ya Allah eksikliğini hissettirmesin tabii de. Ben bu ekmeği anlamadım. Ne ekmeği bu?
Karabuğday ekmeği.
Ha, tamam. Bu glutensiz falan yeni ekmeklerden. Sağlık. Sana bir şey diyeyim mi? Yani 5 yılda bir bir yemek aklanıyor, bir yemek karalanıyor. Aynı terane. Anca bildiğinden şaşmayacaksın.
Neyi biliyoruz ki aslında? Yani düşünsene, aynı yastığa yıllarca başını koymuş birisini tanıyamıyorsun. O yüzden ben artık bildiğimi sandığım şeyler hakkında iddialaşmayacağım.
O şerefsizin genetiğinde bir sıkıntı var. Oradaki problem o. Konuyu açmayacaktım da. Madem açıldı. Merak ettim. Bir sıkıntı çıkarmadı inşallah.
Yok, çıkarmadı. Dayak yemiş ama. Fena haldeymiş.
Hadi ya. Layığını bulmuş. Üzülmedin herhalde.
Hayır, üzülmedim ama Mehmet'e üzüldüm. Yine ona karşı mahcup oldum.
Mehmet mi? Mehmet'le ne ilgisi var?
İşte Hakan ondan şikayetçi olmuş. Polisler aldı Mehmet'i.
Allah Allah. Mehmet'le ne alaka ya?
Yani geçmişte bir gerginlik yaşamışlardı. İlk aklına o gelmiş.
Hayda. Mehmet'i de sıkıntıya soktuk şimdi ya. Yani peki yani çıkmış mı? Yani son durum ne?
Pardon, soktuk derken? Mahmut sen mi yaptırdın? Pardon, aracımı getirir misiniz lütfen?
Tamam efendim.
Beste, beni bir dakika dinler misin lütfen?
Ne dinleyeceğim Mahmut Allah aşkına ya? Ya sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Hangi akla yaparsın sen ya?
Hak etmişti. Etmedi mi?
Böyle bir ilkelliğe aferin diyeceğimi düşünmüyorsun herhalde.
Haberim bile olmaz sanıyordum. En azından o kadar adam olur da hakkını bilir diyordum. Bak bunun gibilerin anladığı tek dil bu Beste.
Onun gibiler mi, senin gibiler mi?
Ha benim gibiler. Ha benim gibiler başkasını bilmez, haklısın. Ben kıymetlerimi üzenleri üzmeden rahat edemiyorum, kusura bakma. O şerefsiz çok daha fazlasını hak etmişti de yine yatsın kalksın sana dua etsin. Teşekkürü hak etmediğimi söylemiştim. Yemek için teşekkürler.
Gel. Ne güzel koktu böyle.
Adaçayı tansiyona, kalbe, strese iyi geliyormuş. Bundan sonra artık her akşam birer bardak içeriz.
Ya ben iyiyim Seher. Atlattım. Bu kadar düşünmene gerek yok.
30 yıllık hayat arkadaşımı düşünmeyeceğim de kimi düşüneceğim? Seninle bir 30 yıl daha yaşayasım var.
Sağ ol.
Yakında torunumuz da geliyor. Yani kendini düşünmüyorsan onu düşün. Dedesinden öğreneceği çok şey var.
Hayat. Biz ne ara dedenin olacak yaşa geldik Seher. Nasıl geçti?
Öyle. <laughs> Hani derler ya, göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor zaman. Ben çok heyecanlıyım.
Ben de.
Çocuk sahibi olmaktan çok farklı bir his gibi geliyor bana.
Evet. Çocuklar da büyüdü zaten. Yavruyu rahatlıkla büyütürüz biz.
İnşallah. Bugün gezdim dolaştım biraz. Neler neler yapmışlar. Almamak için kendimi zor tuttum. Bu evde de torunumuza bir oda yapar mıyız?
Öyle bir dur Seher. Anası babası kucağına alsın. Bakarız.
Sence ne olur?
Ne bileyim. Bir sağlıcakla da olsun fark etmez.
Tabii, tabii. Hayatımızın çok güzel bir dönemine giriyoruz. Biraz şu işi gücü azaltsan, gezip tozsak. Yani hiç gezmedik bugüne kadar. Ha! Ay!
Yandım Seher.
İyi misin?
Yandım Seher.
Dur ben sana buz getireyim. Dur.
Allah.